Herkese merhaba. Bu videoda yapmak istediğim şey internette bolca var olan çömez metodu diye adlandırılan yöntem yerine daha profesyonel bir yöntem olan CFOP yöntemini anlatmak olacak. Küpü daha hızlı çözmeyi sağlayan bu yöntem 3x3 dünya rekortmenlerinin son 10 yılda kullandığı yöntemdir. CFOP 4 aşamayı anlatan kelimelerin ilk harflerini temsil etmektedir. Bunlar cross, first two layer, orientation last layer, permutation last layer olarak 4 aşamada bu küpü çözeceğiz arkadaşlar. Kısa bir bilgi vereyim. Bu yöntemi anlayabilmek için çömez yöntemini bilmenize gerek yok. Küpü çözmeye istekli her insan bu yöntemi uygulayarak çömez yönteminden daha hızlı küpü çözebilir. Özellikle söylemem gerekir ki küp çözmek çok zor gibi görünen esasında çok basit bir matematik problemi gibidir. O yüzden ön yargılarımızdan uzaklaşarak bu videoyu birkaç kez izlediğimizde kolaylıkla çözmeye başlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Birinci aşama cross, yani artı yapmak. Artı yaparak başlıyoruz. İlk önce yapacağım şey kendimize bir renk belirlemek. Yani bu videoyu izleyenlerin küpün temel özelliklerine hakim olduğunu varsayıyorum. Orta parçaların yerinin değişmediğini bildiğini varsayıyorum. Sarının karşısında beyaz olduğunu, mavinin karşısında yeşil olduğu gibi temel bilgileri bildiğini varsayıyorum ve çözüme başlıyorum. Genelde ben beyazla çözüyorum. Beyaz yüzü karşıma alıyorum ve artı yapmaya başlıyorum. Artı yapmanın bir algoritması yok. Ve ne kadar hızlı artı yapabilirseniz aslında küpü o kadar hızlı çözüyorsunuz. Bu kenar parçalarını buraya, aynı renk kenar parçalarını buralara yerleştireceğiz. Örneğin yeşil beyazı, beyaz üstte, yeşil de bu tarafa bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi ilk kenar parçayı yerleştirdim. Beyaz, yeşil. Orta parçalarla aynı renkte olacak kenar parçalar. Örneğin şu kenar parça beyaz ve turuncu olacak. Beyaz ve turuncuyu bulalım. Beyaz ve turuncu burada. Beyaz ve turuncuyu şuraya getireceğiz. Bu parçayı buraya getireceğiz. Şöyle getirdik. Diğer beyaz parça burada. Mavi beyaz. Diğer beyaz parça da burada. Artı yapmış oluyoruz. CFOP yönteminin ilk aşaması olan cross, yani artı yapmak da sonlandı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama birinci katman ve ikinci katmanın aynı anda çözülmesi, F2 layer olarak adlandırılan aşama. Şimdi bu aşama anlatması ve anlaması gerçekten zor. Ama anladıktan sonra ne kadar basit olduğunu bir kez daha görmüş oluyorsunuz. Artımızı yaptıktan sonra küpümüzü ters çeviriyoruz. Şimdi burada yapacağımız hareket şudur. Şu köşeleri ve şu kenar parçalarını, şu köşe ve kenar parçasını aynı anda üst katmanda ki organizasyonumuzla yan yana getirmek ve buraya oturtmak. Bunu yaparken birkaç yöntemimiz var. Karşımıza çıkan engelleri birkaç yöntemle aşıyoruz. Bunları da size göstereceğim. Şimdi artımızı yaptık. Orta parçalarla kenar parçalar birbiriyle uyumlu. Buradaki artık amacımız artıyı bozmadan üst katmandaki organizasyonlarla, oryantasyonlarla kenar ve köşe parçayı bir araya getirip yerine oturtmak. Şimdi başlayalım. Örneğin bu köşe parça beyaz, kırmızı ve yeşil. Beyaz, kırmızı ve yeşil. Beyaz, kırmızı ve yeşil. Bu köşe parçayı tekrar şöyle onun üzerine getireyim. Beyaz, kırmızı ve yeşil köşe parçayı buraya getiriyoruz. Ve şuraya gelecek parçada kırmızı yeşil burada. Kırmızı yeşil beyaz buraya gelecek. Kırmızı ve yeşil buraya gelecek. Yani şu parçayla bu parçayı bakın bu üst katmanda, üst katman serbest katmanımız, herhangi bir yeri bozmuyor. Burayı rahatlıkla oynayabiliyoruz. Kırmızı, yeşil, beyaz parçamız, kırmızı, yeşil parçamızı bu katmanda yan yana getirerek buraya oturtacağız. Şimdi bu ikisini bu katmanda yan yana getirmeyi nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Buradaki kriterimiz tabana gelecek renk olan beyaz renk bizim referansımız olacak. Beyaz rengi ya sağımıza alacağız, ya solumuza alacağız ya da üstte kalacak. Şimdi bu beyaz rengi sağıma alamıyorum. Şöyle yaptığımda soluma alabiliyorum. Soluma aldıktan sonra beyazı, bizim köşe parçamız buydu, kenar parçamız buydu. Köşe ve kenar parçamızın pozisyonu şu hale getiriyoruz. Köşe parçamız buradayken kenar parçamız burada olacak. Beyaz sola bakarken. Bu burada olamaz. Burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz, burada olamaz. Beyaz sola bakarken köşe parçamızda yanına getireceğimiz, organize edeceğimiz diğer kenar parçanın tam burada olması lazım. Ve buradaki beyazı referans aldıktan sonra yapacağımız hareket üst renklere bakmak. Eğer üst renkler aynıysa yapacağımız hamle Kenar parçayı köşe parçanın hemen yanına getirmek. Nasıl yapıyorum bunu? Bu köşe parçayı aşağıya saklıyorum. Bakın şunu da söyleyeyim. Biz oryantasyonu üst kademede yapıyoruz. Yani biz bu ikisini yan yana getirme işini üst kademede yapacağız. Ben bunu saklıyorum. Bu parça bunun yanına gelecekti. Yani şuraya gelecek. Bu parçayı onun yanına getirdikten sonra bunu geri kaldırıyorum. Ve kenar parçamızı köşe parçamızın yanına getirdik. Ve gördüğünüz gibi renkleri birbiriyle uyumlu bir şekilde yan yana geldi. Şimdi dediğim gibi üst katmandaki oryantasyon sonucu bu iki parçayı yan yana getirdik. Ve yapmamız gereken bu iki parçayı kırmızı, yeşil, beyaz olan şuraya oturtmak. Bunu oturturken yapacağımız bir algoritma yok. Yapacağımız hareket aşağıdaki artıyı bozmadan bu ikisini buraya oturtmak. Bunun için de şöyle yapıyorum. Bakın dikkat edin. Bunu kaldırdım. Artıyı bozdum. Bunu tekrar indirmem lazım. Bundan sonra yapacağım işlemlerde. Burayı bozmayacağım. Ve bunu tekrar şu hale getirip artıyı eski haline getirmem lazım. Bunu bozdum. Bu iki parçayı U tersle buraya çektim. Ve tekrar buraya indirdiğimde hem artıyı bozmamış oldum, hem de şurada duran şu iki parçayı buraya oturtmuş oldum. Biraz karışık gibi görünse de zamanla anlayacağız. Şimdi burada ki tekrar gösteriyorum. Beyaz sola bakarken üstteki parçalarımızın aynı renkte olduğu durum. Bu durumdan 3 tane var. Birincisi bu. Evet, bu köşeye oturttuk. Şimdi gelelim diğer köşeye. Turuncu, mavi, beyazı yapalım. Turuncu, mavi, beyazı buluyorum. Turuncu, mavi, beyaz. Turuncu, mavi, beyaz burada. Kenar parçamız, köşe parçamız turuncu, mavi. O da burada. Beyaz referansımızdı. Beyazımız az önce soldaydı. Şimdi sağda. Yani bu böyle de olabilirdi. Bunu sağımıza alıyoruz. Sağımıza aldıktan sonra pozisyonumuz bu. Beyazı referans alıp gerekli yönüne çeviriyoruz. Sağa veya sola. Sonra kenar parçamızın pozisyonuna bakıyoruz. Pozisyonumuz uygun. Üstteki renkler aynı. Tekrar bunu saklıyorum. Kenar parçayı köşe parçanın yanına getirip tekrar kaldırıyorum. Turuncu, mavi. Bu ikisi buraya gelecek. Bu ikisini yukarıda oryante ettik. Şimdi istediğimiz yere oturtacağız. Bakın bunu çeviriyorum.
Oturtacağımız yerin pozisyonu şöyle ezberlemeye çalışın. Şuraya oturtacağım ikiliyi buraya getirdim. Şimdi hemen alta bakıyorum. L hamlesi yapıyorum. Artıyı bozdum. Bunu tekrar L terse geri almam lazım. Bu ikiliyi buraya çekiyorum. Ve tekrar L tersle indiriyorum. Bu köşeyi de yapmış olduk. Bu bir önceki köşemizdi. Burası ve burası kaldı. Evet, şimdi ikinci durumu anlatıyorum. Turuncu, yeşil ve beyaz renklerinin olduğu alanı yapacağız. Buranın köşe parçası bu. Yeşil, turuncu, beyaz. Kenar parçasını arıyorum. Burada. Turuncu ve yeşil. Şimdi aynı şekilde üst katmanda organizasyon yapıp bu ikisini yan yana getiriyoruz ve buraya oturtuyoruz. Daha önceki referansımızda beyaz ya sağa ya sola bakıyordu. Burada yukarı bakıyor. Beyaz yukarı bakarken kenar parçamızın yeri önemli değil. Yapacağım hareket şu. Beyaz yukarı bakıyorken kenar parçamızın diğer rengine bakıyorum. Ve bunu diğer rengin olduğu yere getiriyorum. Renkle eşleştikten sonra üstteki renge tekrar bakıyorum. Üstteki renk bir tarafla aynı, bir tarafla zıt olacak. Aynı olan değil de zıt olan tarafa yatırıyorum. Daha sonra bizim köşe parçamızı onun yatırdığım yerin üzerine getiriyorum. Gördüğünüz gibi renkler uyuşuyor. Ve artımı düzeltmek için tekrar R ters hamlemi yapıyorum. Artım bozulmadı ve turuncu yeşil organizasyonum yukarıda tamamlandı. Şimdi bu iki parçayı buraya yerleştireceğim. Oraya doğru getiriyorum. Gene az önceki konuma getirdim. Bu ikisi burada. Buraya yerleştireceğim. Burayı kaldırıyorum. Alt bozulmasın diye bakıyorum. U ters ve L hamleleriyle yerine oturtuyorum. Bakın 1, 2 parçayı oturtmuş olduk. İki parça daha kaldı. Üstteki organizasyonu göstermiş oldum. Şimdi şunu da yapalım. Kırmızı, mavi ve beyaz. Kırmızı, mavi ve beyaz. Köşe parçamız, kenar parçamız da burada. Şimdi bu durumda ne yapacağım? Benim organizasyonum üst katmandaydı. Evet, köşe parçam üst katmanda ama kenar parçam burada. Köşe parçamı şöyle görebileceğim bir kenara getiriyorum. Köşeye getiriyorum. Kenar parçam da bu. Kenar parçamı şu şekilde yukarı alabilirim. Bakın şöyle yaptığımda, R hamlesi yaptığımda yukarı çıktı. Ama artıyı da bozmuş oldum. Yani burayı tekrar indirmem lazım. Bunu kaldırdım.
Bir U hamlesi yaparak kenara kaydırdım. Bu arada köşe parçamı da takip ediyorum. Köşe parçam da yukarıda kalması lazım. O da burada. Tekrar indirdim. Artım bozulmadı. Yaptığım köşelere bakıyorum. Onlar da bozulmadı. Problemim yok. Köşe parçam burada. Kenar parçam burada. Beyaz referans alıyorum. Beyaz sağda ve üçüncü pozisyonumuz da bu. Beyaz sağda veya solda da olabilirdi. Üstteki renklerin farklı olduğu durum. Eğer üstteki renkler farklıysa işimiz daha kolay. Beyazı sağa aldık. Pozisyonumuz bu. Köşe parçamız burada. Kenar parçamız burada olacak. Burada veya burada olamaz. Şurada olacak. Ve bu pozisyondayken oturtacağımız yerde tam buradayken, burada değilse mesela şurası olsaydı bu parçayı, köşe parçayı bunun üzerine getirecektik. Şimdi oturtacağımız alan burada olduğu için köşe parçayı bunun üzerine getirdik. Köşeyi kenarla şu şekilde birleştiriyorum. Oturtacağım yer burasıydı. İkilimiz burada. Getiriyorum. Şuraya oturtuyorum. Ve bu köşeyi de yapmış olduk. Geldik son parçaya. O da hemen burada. Bunun köşe parçası da burada. Bunları birbirinden ayırmamız lazım. Biri burada, biri burada olacaktı veya burada olacaktı. Referans beyaz yukarı bakıyor. İşte öğrendikten sonra asıl meselemiz burası. Ben bu parçayı aşağı saklayıp bu kenar parçamı uzaklaştırıp tekrar yukarı çıkarttırdığımda istediğim pozisyonu oluşturuyorum ama arkadaki durumu bozdum. Burası yapılıydı. Tekrar yapıyorum. Bakın burası yapılı. Ben bu köşeyi aşağı saklayıp kenarı bundan uzaklaştırdığımda tekrar artıyı bozmamak için geri aldığımda burayı bozmuş oldum. Bunun için ne yapacağım? Burada bakın anlaşılıyor ki ben bunu sakladığımda şöyle daha iyi görünecek. Ben bunu aşağı sakladığımda bu parça yukarı çıkıyor ve bunu bozmuş oluyor. O zaman bu parçayı aşağı saklamadan evvel arkasına bozuk bir yer getirmem lazım. Yani şöyle çevireyim. Bakın burası yapılı, arkası artık bozuk. Bunu aşağı saklayıp bu parçayı, şu parçayı bundan uzaklaştırıp tekrar eski yerine getirdiğimde burası bozuk olduğu için hala bozuk oluyor. Burası zaten bozulmuyordu. Ve tekrar bunu bozuk alanın üzerine getiriyorum. Beyaz referansımız yukarı bakıyor. Kenar parçamız burada. Rengine bakıyorum, turuncu. Bunu turuncunun olduğu yere getiriyorum.
Maviye değil, öbür tarafa deviriyorum. Kenar parçamız burada. Bunu köşe parçamız burada. Kenar parçanın üzerine getirdim. Artıyı bozmamak için tekrar yukarı çıkarttım. İkilimiz burada. Bunun oturacağı yer burası. Buraya oturacak. Bunu buraya aldım. Ve şu hamleyle yerine oturtmuş oldum. En nihayetinde F2L, First Two Layer yöntemiyle ilk iki katmanı beraber çözmüş olduk. Şimdi CFOP'un üçüncü aşaması Orientation Last Layer. Üçüncü katmanın üst yüzeyinin tamamını aynı renkten yapmak, yani sarı yapmak. Ama öncesinde en üst katmanda bir artı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi ben şuraya bir yere yazacağım. Artı oluşturmanın en kolay yolu şu. Sarıdan artı yapacağımız için şurada sarı olan bir alanda şu hamle yapıyoruz. F, R, U, R ters, U ters. F ters. Bu algoritmayı uyguladıktan sonra burada artı oluşabilir. Artı oluşmadıysa da şöyle küçük bir L elde etmiş olursunuz büyük ihtimalle. Ve bu L'yi bu pozisyona getiriyoruz. Şöyle değil, böyle değil, böyle değil. Şu pozisyona getiriyoruz. Başka hiçbir şeye bakmıyoruz. Ve bu pozisyona getirdikten sonra küçük F yapıyorum. R, U, R ters, U ters. Küçük F ters yaptıktan sonra görüyorsunuz. Burada artı oluştu. Buraya kadar algoritmasız geldik ve bundan sonrası artık algoritmalarla dolu bir aşama. Burada oluşan sarının oluşturduğu şekle göre kullanacağımız algoritmalar var. Bu yüzün tamamını beyaz yapacağız. Bakın bu şekil böyle küçük balık gibi sağa aşağıya bakan görünüyor. Ve şurada da bir beyaz parçamız var. Ben algoritmanın harflerini şuraya yazacağım. Bu durumda uygulayacağımız algoritma şu. Bakın bu algoritmayı şuraya yazacağım. Bu algoritmayı uyguladığınızda bu şekilde üstün tamamını sarı yapmış olursunuz. Bir iki şekil daha göstereyim. Mesela böyle bir şekil çıkabilir. Böyle bir şekil çıktığında da sadece bu iki alan boş ve sarımız burada. Burada F ters yapıyoruz. R, U, R ters, U ters, küçük R. Buradaki farklı şekillerde farklı oryantasyonlar yapıp başka bir OLL, T gibi bir şekil. Sarılar buraya bakıyor veya buraya da bakanı var bunun. Sarıların buraya baktığı durumda algoritmamız şu.
Gördüğünüz gibi algoritma tamamlandı. Tüm two-look OLL kombinasyonları ve algoritmaları için yukarıdaki kartı tıklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik PLL, yani Permutation of Last Layer. Birinci ve ikinci katmanı çözdükten sonra son katmanın da üstünü sarı yaptık. Ve şimdi geldi köşe parçaların yerli yerine oturmasına. Atıyorum mesela sarı, mavi ve kırmızı parçanın sarı, mavi ve kırmızı parçanın şuraya gelmesi lazım. Bu parçanın buraya gelmesi lazım. Bu parçanın dönerek başka bir yere gitmesi lazım filan. Şimdi bu aşamada gene algoritmalardan faydalanacağız. Şimdi hemen şöyle bakıyorum köşe parçalarına. Şurada bir uyumlu çift gördüm. Bunu çevirdim. Tam olması gereken yere geldi. Şimdi burada birçok algoritma var ama eğer böyle uyumlu bir köşe yapabilirseniz burada T permütasyonu uygulayabiliriz. T permütasyonunu gene buraya yazacağım. Şöyle. Bakın T permütasyonunu uyguladım ve tüm köşeler yerine gelmiş oldu. Ve en nihayetinde elimizde oluşacak şeklimiz bu. Bütün köşeler doğru yerde, kenarlar yanlış yerde. Köşeler doğru yerde, kenarlar yanlış yerde. Ve en son bu pozisyondan sonra kenarların durumuna göre son algoritmamıza uygulayarak küpümüzü bitiriyoruz. Burada eğer bir yüz çözülmüşse diğer yüzlerdeki kenarlar yanlış yerdeyse iki tane olasılık var. Ya bu kenar bu tarafa gidecek ya bu kenar bu tarafa gelecek. Bizde bu kenar buraya gelecek. Yeşil buraya gelecek. Yani sağa doğru bir yön var. Sağa doğru yönde uygulayacağımız algoritma gene yazacağım. Evet, gördüğünüz gibi küp çözüldü. Şimdi başka bir durumu ben buraya yaptım. Buradaki köşe parçaların tamamı başka yerlerde. Şimdi bakıyoruz. Bu turuncu parça buraya, kırmızı parça buraya, mavi parça buraya, yeşil parça da buraya gelecek. Yani şöyle bir artı yapılacak. Böyle pozisyondaki algoritmamız Bu. Yani köşe ve kenar parçalarının pozisyonuna göre algoritmaları uyguluyoruz. Köşe ile ilgili algoritmaları ayrı videoda izleyebilirsiniz. Evet, küp çözme işi bu kadar. Umarım bu yöntemi anlatabilmişimdir.